Safasına, cefasına dayandım. Bu cefaya dayanmayan gelmesin. Rengine hem boyasına boyandım, bu boyaya boyanmayan gelmesin. Rengine boyandım, meyinden içtim. Nice canlar ile didar görüştüm. Muhabbet eyleyip candan seviştim. Muhabbeti küfür sayan gelmesin. Muhabbet eyleyip yokla pirini. Yusun senin namus ile arını. Var bir gerçek ile kıl pazarını, kıldığın pazardan ziyan gelmesin. Kırklar bu meydanda gezer dediler. Evliyayı yola düzer dediler. Destini destinden üzer dediler. Nefsaniyetine uyan gelmesin. Pir Sultanım eydür dünya fanidir. Kırkların sohbeti aşk mekanıdır. Kusura kalmayın kerem kanıdır. Gönülde karası olan gelmesin. Bizden selam olsun sofu canlara. Vücudun şehrini yuyanlar gelsin. Yedi kat göklerin, yedi kat yerin, kudret binasını kuranlar gelsin. Sofu dedikleri bir kolay iştir. Erenler gördüğü bir engin düştür. Eti yok, kanı yok bir uçar kuştur. O kuşun adını bilenler gelsin. Pirimi sorarsan Ali'dir, Ali. Altından çakılmış düldülün nalı. Kim sürdü kuyuda 40 aşrın yolu? Bu yolun erkanın bilenler gelsin. Pir Sultanım eydir özüm didarda. Saklayalım hak katında nazarda. Çıkmadı can, kazılmadık mezarda. O canın namazın kılanlar gelsin. Hak için kendini kurban eyleyen Şah-ı Merdanoğlu İmam Hüseyin, cümle erenlere ferman eyleyen Erenler Serdarı İmam Hüseyin, Muhammed Ali'nin çeşmi çırağı, erenler yolunun gülşeni bağı, ciğerler paresi gönül durağı, gözlerimin nuru İmam Hüseyin. Ceddi Muhammed'dir atası Ali, anası Fatıma, cihan evveli. Cümle evliyalar ederler beli, evliyalar piri İmam Hüseyin.
Hü diyelim gerçeklerin demine. Gerçeklerin demi nurdan sayılır. 12 imam katarına düzülen Muhammed Ali'ye yerden sayılır. İhlas ile gelen bu yoldan dönmez. Dost olan dostunda ikilik bilmez. Eri hak görmeyen hakkı da görmez. Gözü bakar ama körden sayılır. Üç gün imiş şu dünyanın safası. Safasından artık imiş cefası. Gerçek erenlerin nutku nefesi, biri 40'tır, 40'ı birden sayılır. Gerçek aşık menzilinde durursa, çıra gibi yanıp yağ erirse, eksikliğin kendi özünde görürse, o da erdir, gerçek erden sayılır. Pir Sultan Abdal'ın Bağdat'tır vatan. İkilikten geçip birliğe yeten, erenler yoluna kıylü kan katan, yolun dikenidir, hardan sayılır. Seherin vaktinde cümbüşe geldim. Dağlar ya Muhammed Ali çağırır. Bülbülün sesinden sevişe geldim. Güller ya Muhammed Ali çağırır. Virt verilmiş gökyüzünde kuşlara. Bak bunların gözündeki yaşlara. Sular yüzün vurur taştan taşlara. Çağlar ya Muhammed Ali çağırır. Çarh-ı felek sema vurup dönemde, talip olan mürşidinden kanmada, yüreğime bir od olup düştü yanmada, yanar ya Muhammed Ali çağırır. Nice aşık bu meydana derildi, erenler erkanı yolu sürüldü. Muhammed Ali'nin kadri bilindi, diller ya Muhammed Ali çağırır. Pirimin çevresi bahçeler bağlar, kızıl deli çayı mevcurur çağlar. Dört bir tarafında hu çeker dağlar, dağlar ya Muhammed Ali çağırır. Aşık olan gelir derdin üsteler, ana kalil olmaz kamil ustalar. Dertliler de gelir derman isterler, dağlar ya Muhammed Ali çağırır. Pir Sultan Abdal'ın çoktur aşığı, aşık olanların yanar ışığı. İmam Hasan, Şah Hüseyin beşiği, sallar ya Muhammed Ali çağırır.
Enel hak dedik de çekildik dara. Adab erkan bize doğru yol oldu. Sorgucular geldi sual sormaya, yardımcımız Şah-ı Merdan Ali oldu. Kıldan köprü kuruldu ki geç diyor. Pirimden bir bade geldi iç diyor. Dalımdan ittiler beni uç diyor. Üstüne uğradım tozlu yol oldu. Cem oturur meleklerin hepsi. Ona secde kıldı mümin tapusu. Karşıdan açıldı cennet kapısı. Ol ahiret evinden bize gel oldu. Bir kapı açıldı içeri girdim. Bir ayak üzere 1000 saat durdum. Mizan terazisin ben orada gördüm. İliksizdi kemiklerim halloldu. Pir Sultan Abdalım göreyim şahı. Alnında balkıyor alemler mahı. Ben şahı görmüşem dönmezem dahi. Elinden içtiğim bade dol oldu. Bülbül olsam gül dalında şakırım. Öz bağımda biten gül neme yetmez. Süleyman'ım kuş dilinden okurum. Bana talim olan dil neme yetmez. Derviş olduğum pireteyin tutarım. Hakka doğru çekilmiştir katarım. Baykuş gibi garip garip öterim. Issız viraneler çöl neme yetmez. Aşk kitabın ele aldım yazarım. Yolum hakka doğru meylim nazarım. Neme gerek dağı taşı gezerim. Karşıda görünen yol neme yetmez. Dünyanın ötesi neden malumdur? Anında aslına eren alimdir. Az yaşa çok yaşa sonu ölümdür. Bana hırkayla şal çul neme yetmez. Pir sultanım sırrım kimseler bilmez. Tevekkül malını erteye koymaz. Kişi kısmetinden artığın yemez. Bana kısmet olan mal neme yetmez. Temannaya geldim erenler size. Temanna edeyim destur olursa. Mürüvvet kapıların bağlaman bize, içeri gireyim destur olursa. Pirim deyu divanına geçeyim. Destinizden ab-ı hayat içeyim. İzniniz olursa ağzım açayım, bir mana söyleyeyim destur olursa. Talip günahkardır pir meydanında. Zülfikar oynuyor durmaz kınında. Rehberin önünde pir meydanında, kement mest olayım destur olursa. Rehbere bağlıdır talibin başı. Durmuyor akıyor didemin yaşı. Kement mest olayım destur olursa.